Dr. Richard Brennan, Boston Üniversitesi'nde astrofizik profesörüydü. 20 yıldır bilimin önde gelen isimlerinden biriydi ve dinlere, özellikle İslam'a karşı sert eleştirileriyle tanınıyordu. Kampüste verdiği bilim ve din çatışması dersinde, İslam'ın bilimsel gerçeklerle çeliştiğini kanıtlamaya çalışırdı. Bakın, derdi öğrencilerine, dinler insanlık tarihinin çocukluk dönemine ait hikayelerdir. Modern bilim onların iddialarını tek tek çürütmüştür. Bir gün, Suudi Arabistan'daki Kral Abdullah Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'nden bir konferansa davet edildi. Richard bu daveti bir fırsat olarak gördü. İslam'ın kalbine gidip bilimi anlatacağım, diye düşündü. Cidde'ye vardığında Dr. Ahmed Al-Mansuri adında genç bir Müslüman astrofizikçi onu karşıladı. Ahmed, Cambridge'den doktorasını almış, NASA'da çalışmış parlak bir bilim insanıydı. Konferanstan sonra Ahmed onu akşam yemeğine davet etti. Richard bu fırsatı Ahmed'i aydınlatmak için kullanmak istedi. "Ahmed, sen zeki bir adamsın," dedi Richard. "Nasıl oluyor da evren hakkındaki gerçekleri bilirken 7. yüzyıldan kalma bir kitaba inanabiliyorsun?" Ahmet gülümsedi. "Richard, size bir şey göstermek istiyorum." Ahmet Richard'ı laboratuvarına götürdü. Duvarlarda evrenin genişlemesini gösteren grafikler vardı. "Richard, Big Bang teorisini biliyorsunuz. Evrenin bir başlangıcı olduğunu, yoktan var olduğunu biliyoruz. Peki Kur'an 1400 yıl önce ne diyordu biliyor musunuz? Gökleri ve yeri bitişikken ayırdık. Bu ayetin orijinal Arapçasındaki ratku ve fatku kelimeleri tam olarak birleşik bir kütlenin patlamasını anlatır." Richard kaşlarını çattı. "Tesadüftür bu. Peki bu?" Ahmet başka bir ekrana geçti. "Kur'an, göğü biz inşa ettik ve onu genişletmekteyiz diyor. Hubble'ın evrenin genişlediğini keşfi 1929'da. Kur'an bunu 7. yüzyılda söylüyor. Bunlar yoruma açık metinlerdir diye itiraz etti Richard. Ahmet devam etti. "Embriyoloji hakkında konuşalım o zaman. Kur'an, insan embriyosunun gelişim aşamalarını detaylıca anlatır. Nutfe, sperm yumurta, alaka, yapışan, asılı kütle, mud'a, çiğnenmiş et parçası gibi. 1970'lerde embriyolog Keith Moore bu tanımlamaları inceledi ve bunların modern embriyolojiye şaşırtıcı derecede uygun olduğunu kabul etti. O çağda da gözlem yapılıyordu, dedi Richard ama sesi artık daha az emindi. Çöl bedevileri mikroskobik embriyoları mı gözlemliyordu Richard? Ahmet'in sesi yumuşaktı, alaycı değil. Gecenin ilerleyen saatlerinde Ahmet laboratuvarın tepesindeki terasa çıktılar. Yıldızlar parlıyordu. "Bilim benim için Allah'ın ayetlerini okumaktır," dedi Ahmed. "Her denklem, her keşif beni yaratıcıya yaklaştırır." Newton, Kepler, Einstein, hepsi dindar insanlardı. "Bilim dinle çelişmez Richard, yanlış din anlayışıyla çelişir." Richard o gece otelinde uyuyamadı. İlk kez 30 yıllık akademik kariyerinde kesin olduğunu düşündüğü şeyler sarsılıyordu. Ertesi gün Ahmet onu çöle götürdü.
Kumların üzerinde yürürlerken Ahmet sordu. "Richard, bu çölü kim yarattı?" "Doğal süreçler. Erozyon, rüzgar, zaman." "Doğru. Peki bu doğal süreçleri kim yarattı? Fiziğin yasalarını kim koydu? Evrenin sabitleri neden bu kadar hassas ayarlanmış? Yerçekimi sabiti 1 milyonda bir farklı olsaydı, galaksiler oluşamazdı, yaşam imkansız olurdu." Richard sustu. Bu, fine-tuning argümanıydı ve her zaman onu rahatsız etmişti. Tesadüf diye mırıldandı ama artık kendisi bile ikna olmamıştı. O hafta Richard, Ahmet'le saatlerce tartıştı. Ama bunlar düşmanca tartışmalar değildi. İlk kez biri, ona bilimle barışık bir iman perspektifi sunuyordu. Ahmet dogmatik değildi, soruları cevaplayamadığında bunu kabul ediyordu. Ama genel tablo Richard'ın dünya görüşünü sarsmaya başlamıştı. Son gece Ahmet ona bir Kur'an çevirisi verdi. "Okuyun," dedi. "Bilim adamı olarak okuyun, ön yargısız." Boston'a döndükten sonra Richard kitabı açtı. İlk başta eleştirel bir gözle okudu. Ama bir şey değişmeye başladı. Evrenin yaratılışı, doğanın düzeni, bilginin önemi hakkındaki ayetler, bunlar bilim düşmanı bir metin değildi. Aylar sonra Richard bir sabah laboratuvarında yalnızdı. Teleskop verileri ekranda, milyarlarca ışık yılı ötedeki bir galaksi. Birden büyük bir boşluk hissetti. Tüm bu düzen, tüm bu güzellik, tüm bu matematiğin ardında bir akıl olmalıydı. O sabah Richard Brennan ömründe ilk kez namaz kıldı. Teknik olarak hala doğru yapmıyordu ama içten geliyordu. 6 ay sonra Richard Boston'daki bir camide şehadet getirdi. Haberi kampüste şok etkisi yarattı. Ama Richard artık farklı biriydi. Derslerinde hala bilimi anlatıyordu. Ama artık bilim veya din yerine bilim ve akıl, iman ve anlam diyordu. "Ben İslam'ı bilime rağmen değil, bilim sayesinde buldum" derdi öğrencilerine. "Çünkü gerçek bilim bizi hakikate götürür. Ve ben hakikati laboratuvarda değil, kalbimdeki o boşluğu ancak yaratıcıyı tanıdığımda doldurabildim." Dr. Richard Brennan artık şunu biliyordu. En büyük bilimsel keşif, evrenin yasalarını anlamak değil, onları koyanı tanımaktı.